Çamaşır makinesi emniyet kilidi, kullanıcıların makineyi çalıştırmadan önce kapıyı kapatmalarını, kilitlemelerini sağlayan bir güvenlik özelliğidir. Bu kilidin çalışma prensibi şu şekildedir. Kullanıcı kapıyı kapatır, çamaşır makinesinin kapısı kapatıldığında, emniyet kilidi devreye girer. Kilitleme işlemi, kapı kapatıldığında, içerideki bir sensör veya ana kontrol ünitesi bu durumu algılar. Ardından, emniyet kilidi, kapının açılmasını engellemek için mekanik veya elektronik bir kilit mekanizması kullanarak kapıyı kilitler. Program başlatma, kullanıcı çamaşır makinesini çalıştırmak istediğinde, seçilen yıkama programını veya işlemi seçer ve başlatma düğmesine basar. Güvenlik kontrolü, makine, programın başlatılabilmesi için kapının kilitli olduğunu ve güvende olduğunu kontrol eder. Eğer kapı kilitli değilse veya başka bir güvenlik sorunu varsa, program başlatılmaz ve kullanıcıya bir hata mesajı veya uyarı verilir. Programın tamamlanması, yıkama veya kurutma işlemi tamamlandığında, emniyet kilidi devre dışı bırakılır ve kullanıcı kapıyı açabilir. Bu prensip, çamaşır makinesinin kullanımı sırasında güvenliği artırarak kazaları ve hatalı işlemleri önlemeye yardımcı olur. Kullanıcı kapıyı tamamen kapatmadan veya program tamamlanmadan önce kapıyı açmaya çalıştığında, emniyet kilidi tarafından engellenir, bu da olası tehlikeleri azaltır.
Merhaba arkadaşlar, tamir videosu neden gelmiyor Necdet abi diye bazen yazıyorsunuz. Bir şeyler bozulmadığı sürece tamir videosu çekemiyoruz. Buna benzer bir arızayı daha önceki makinede de yaşamıştım. Çamaşırı koyuyoruz, kapatıyoruz. Başlat butonuna bastığımız zaman yıkama butonu sinyal veriyor. Muhtemelen bu kilitte arıza var arkadaşlar. Burada görüyorsunuz bir kilit var. Kilide ulaşmak için ya makinenin üst kısmını sökeceğiz, üstten ulaşacağız. Daha önceki makineyi üstten buradan girip tamir etmiştim. Ya da makinenin ön tarafındaki burada bir conta var. Conta üzerindeki kelepçeyi sökerek bu lastiği çıkarıp bu kısımdan ulaşarak bu kilidi değiştirmeyi deneyeceğiz. Şurada oyuk bir kısım var. O kısma yay denk geliyor. O yayı şöyle bir malzemeyle çekerek bu kelepçeyi çıkarıyoruz arkadaşlar. Burada iki adet vida var. Bu vidaları sökerek kilidi dışarı çıkaracağız. Tamir de olabilir. Daha önce ben tamir etmiştim. Değiştirilebilir de. Muhtemelen değiştireceğiz. Tamiri biraz zor oluyor. Zaman zaman şöyle kapıya vurduğumuz zaman çalışıyor. Sokete baktığımda soketin yerinde olduğunu görüyorum. Sokette çıkma falan yok. Bunu yerinden çıkarıyoruz. Aynı şekilde getireceğiz. Yerine takacağız. Ters takılma diye bir şey yok burada. Bunların burada kanalları var çünkü. Sokete bakıyorum, herhangi bir sıkıntı var mı? Yok gibi gözüküyor. Şimdi gelin bunu atölyeye götürelim. Sökelim. Yapılacak durumdaysa yapalım. Öncelikle yerel servislere bakacağız. Bulabilirsek alacağız. Bulamazsak internet üzerinden aynısından sipariş edeceğiz ve makinemizi çalışır duruma getireceğiz. Şimdi atölyeye gidiyoruz. Arkadaşlar bu tarz malzemelerin tamiri fazla mümkün değil ama en azından bunun iç yapısını görelim. Nasıl çalıştığını görelim. Belki yaparız, belli olmaz. Sökelim öncelikle.
Ayrı bir kapak var. Bunu buradan çıkaracağız. Çünkü bu kapağın üzerine oturuyor bu. Şurada gördüğünüz gibi tırnaklar var. Onları geri bastırarak bunu buradan çıkarıyoruz. Bunlar çok kırılgan. Bunları çok dikkatli çıkarmamız gerekiyor. Kırıldığı zaman sıkıntı yaratabilir. Herhangi bir yapısal bozukluk var mı? Var arkadaşlar. Parça çıkmış mı, kırılmış mı bakayım bir. Muhtemelen çıkmış. Çünkü uç kısımlarında delikler var. Nereden çıkmış olabilir? Şu aradan çıkmış gibi arkadaşlar. Şurada iki adet hareketli nokta var. Esnek bir parça arkadaşlar. Şimdi acaba sadece bu mu arıza? Başka arıza var mı? Bunun tamamını sökeceğim. Çalışma yöntemini de sizlere anlatmaya çalışacağım bilgim dahilinde. Bu anahtarlar iki yöne çalışıyor arkadaşlar. Ortadan voltaj giriyor. Çamaşır makinesinin kapağını kapattığımız zaman buradaki mekanizma ileri geliyor. Kontağa temas ettiriyor ve makinemizin çalışmasını sağlıyor. Burada bir de üçüncü pin var. Bu üçüncü pinin görevi çok önemli. Bu şekilde bir kontaklama düzeneği var burada. Mıknatısa benzer yuvarlak bir malzeme var. İki adet metal var. Bunlar normal metal değil arkadaşlar. Özel akıllı metal diyebiliriz. Bir metal diye geçiyor bunların ismi. Buradaki çalışan sistem sayesinde mekanizmamız serbest kalıyor ve buradan kapağı rahat bir şekilde açabiliyoruz. Yani bu kontak kapalı olduğu sürece kesinlikle kapağı açamıyoruz. Şimdi burayı tekrardan anlatmak istiyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi iki adet kontak noktası var. Birisi makinemizin çalışmasını sağlıyor. İkinci kontak buradaki ısıyla ilgili, dediğim gibi buradaki termik atıyor. Pinden elektriği aldığınız zaman buradaki mekanizma soğuyor ve kontağımızı açıyor. Kapağımızı serbest bırakıyor arkadaşlar. Sökmüşken şu kontak kısımlarını da şöyle ince zımparayla temizlemekte fayda var. Görüyorsunuz pırıl pırıl oldu. Buralar çok önemli. Oksit olduğu zaman bu oksitten dolayı da devre tamamlanmayacaktır. Yuvarlak mıknatısa benzer parçamız P T C arkadaşlar. Bildiğiniz sıcaklık sensörü. Bu parçaya voltaj geldiği zaman ısınıyor ve aşağıdaki bimetal parçaları genleştiriyor. Devremizin açılmasını ve kapanmasını sağlıyor. Şimdi bunları yerine yerleştirelim. Ters takmıyoruz. Ters taktığımız zaman çalışmayacaktır. Bunun yeri burası. Bu parçanın da burada gördüğünüz gibi delik kısmı var. Vida ucu var. O vidanın uç kısmına o delik kısım gelecek şekilde yerleştiriyoruz. U şeklinde böyle bir malzeme. Muhtemelen şuradan çıkmış arkadaşlar. Başka bakıyorum. Başka bir yer yok. Aynen. Şurada iki adet tırnak var. O tırnakların içerisine şuradaki delikleri takacağız. Biraz zor olacak ama.
Şimdi gelin makinemize takalım. Durumu hep birlikte görelim arkadaşlar. Soketin iyice oturmasını sağlıyoruz. Aksi takdirde sıkıntı yaşayabiliriz. Burası çok önemli. Tam yerine oturmadığı zaman su kaçıracaktır makine. Çekiyoruz, bırakıyoruz. Çekiyoruz, bırakıyoruz. Tam oradaki kanala hepsinin geçmesi lazım arkadaşlar. Baştan sona kadar. Boşluk kısma yayımızı yerleştiriyoruz. Daha sonra alt kısma da aynı böyle bir tornavida malzemeyle yayı burada tutuyoruz ki geriye kaçmasın arkadaşlar. Telimizi olması gereken yerine takıyoruz arkadaşlar. Aşağıdan tutmasam ben bunu kaçacak kesinlikle, bir hamleyle hop yerine taktık arkadaşlar. Yani bütün mesele buradaki yayın uç kısmını tutmak. Burayı tutmadığımız zaman geriye kaçacaktır. Siz takarsınız o kaçar. Siz takarsınız o kaçar arkadaşlar. Olay bu. Yıkama şu anda göz kırpıyor. Butona basar basmaz çalışması lazım. Çalıştı. Yani tamir ettik. Sesi de duyuyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ama yine de ben bunun yenisini sipariş edeceğim. Mekanizmada biraz sıkıntıların olduğunu gördüm. Deformasyon olduğunu gördüm. Muhtemelen birkaç ay sonra, belki birkaç gün sonra tekrar bozulabilir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir tornavidayla olması gereken tamirimizi yaptık. Buna benzer videolar, makineler, televizyonlar, bilgisayarlar arıza yaptığı sürece gelmeye devam edecektir. Arızasız, sorunsuz günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.